Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bakalım arkadaşlar, G T A San Andreas ilk defa oynayacağım ben de sizle beraber. Aha.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
Şimdi diyor ilk de eve gitme zamanı diyor. Telefon çalıyor.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
Sweet ne yapıyorsun diyor.
It's Mama. She's dead, bro.
An- annem öldü dostum diyor. Devam edelim bakalım. Aha. Taksideydik, şimdi polis geldi. Aha. Silahları çektiler.
Passenger, show us your hand.
Bize ellerini göster. Sürücü yolcu ellerini göster dedi.
Stop.
Dur dedi.
Get down on your knees.
Dizlerinin üzerine çök dedi.
Now down on your stomach.
Şimdi karnının üstüne dön dedi.
There you go.
Evet, kelepçeyi taktılar bize arkadaşlar.
I'll take that, Hernandez.
Ben alırım Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
O benim param diyor.
This is drug money.
It's my money, man.
Para diyor.
Hey, don't worry about it.
Benim param.
I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Hoş geldin o eve Carl. Buraya gelmekte memnun musun?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Bizi unuttun değil mi diyor.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Hayır Officer Tenpenny. Sadece sizi merak ediyordum diyor.
Get in the car.
Arabaya bin.
Ease up, man.
Sakin ol adamım.
Damn.
Watch your head.
Kafana dikkat et diyor.
Oh, my bad.
Benim hatam diyor.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Aptal Meksikalı diyor.
Oh, hey, sorry.
Üzgünüm diyor.
My bag. Hey, man, my bag.
Benim çantam, benim çantam.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
Nasıl, mükemmel ailen nasıl diyor.
I'm here to bury my mom.
Annemi gömmeye gideceğim diyor.
You know that.
Yeah, I guess I do.
Evet sanırım diyor.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now.
Hayır hiçbir şey.
I'm clean.
Ben şimdi Liberty City'de yaşıyorum.
Legit.
İyiyim diyor.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Hiçbir zaman temiz olmadın Carl.
Well, what do we got here?
Ne aldık diyor.
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago.
Bu bir silah. Officer Pulaski.
Officer Pendlebury, a fine man, I might add.
Officer Pendlebury iyi bir adamdır diyor. Hızlı çalışıyorsun dostum.
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Seni bu silah bulmuştuk.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
Beni kandırma Carl. Beni, beni kandırma Carl.
What the fuck you want from me this time?
Biz de benden ne istiyorsunuz?
When we want you, we'll find you.
Seni istediğimizde seni bulacağız.
In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Sakın hiçbir polisleri öldürmeye falan çalışma, masum polisleri.
Y'all can't leave me here.
Hayır, beni burada bırakamayız.
This Ballas country.
Burası Ballasların yeri.
I thought you said You was innocent, Carl.
Senin söylediğini masum
You don't bang.
Car fifty-eight.
zannetti.
See you around like a donut, Carl.
What?
Sonra görüşürüz diyor.
Officer Pendlebury's down?
Ve
Right over.
See you, Hernandez.
geldik.
Oh, shit.
Ah shit. Here we go again.
Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country.
Valla ülkesi diyor.
Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Bok vermez diyor. Ve devam ediyoruz. Bisiklet gördük orada. Devam ediyoruz. Evet, şöyle gidiyor. Şöyle gidiyor. Şuradan kendimiz seçiyor galiba.
I'm trying to make it, yo.
There ain't nothing dope about the Grove, man.
Evet.
Grove Street. Home.
Viva idiotas, move!
At least it was before I fucked everything up.
Ve geldik. Ve geldik. Big Smoke'un evi. Big Smoke yani. Big Smoke'un evindeyiz. Ay, burası herhalde Carl'ın eviydi, pardon. Evet. Tabloyu aldı C J. Dur Carl. Carl dur. Sessiz ol. Annem duyacak. Onlar bir şeyler yapıyorlar diyor. Ve oturduk bakalım bur- burada. Oturduk. Ayrıca altyazı yok, Türkçe altyazılı, o yüzden olmuyor. Yapamıyorum yani, Türkçe altyazı yok bu oyunda.
You picked the wrong house, fool!
Yanlış evi seçtin aptal.
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Big Smoke benim. Carl. Sakin ol, sakin ol.
Chill, chill. C J.
C J.
Oh, my dog, what's up?
Köpeğim, ne yapıyorsun? <laughs>
Hey, baby, you okay, man?
Sen iyi misin dostum?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hayır, hayır. Annem dostum.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'ma find out who killed your mom.
Nasıl olduğunu bilmiyorum ama, ama annemi öldüren adam bulacağım.
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Sokaklar soğuk. Kitapta dediği gibi biz korunmuşuz diyor.
What fucking book?
Ne, ne kitap diyor.
Same things make us laugh, make us cry.
Her
But right now, we gotta take care of our business.
bizi mutlu eder bize.
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Hadi bakalım, annemizi göreceğiz mezarlıkta.
Evet. Gidiyoruz bakalım. Ve annemiz.
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
Sürmek ister misin? Güzel araba Smoke.
Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Beni biliyorsun diyor işte Carl diyor. Ve Sweet and Candle görevi.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you.
Beş yılları özledim diyor. Seni görmekten çok mutlu olacaklar diyor.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Merhaba, ne haber?
Carl, hey, good to see you.
Bakın kim buldum diyor. Carl, seni görmek güzel.
I can't believe she gone, man.
Diye inanamam adamım diyor.
That's another funeral you ran away from, fool.
Bir tane daha var diyor.
Just like Brian.
Rhymes.
Hey, she was my mama too.
O benim de annemdi.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face.
Nereye gittiğini zannediyorsun?
I'm going to see Cecil.
Ben Caesar'ı göreceğim diyor.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
Ben onu seviyorum ve sen kimsin diyor.
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl söyle ona. Carl
Carl, don't tell me
As long
bana hiçbir şey söyleyemez.
shit, bitch.
as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that?
Yani öldü.
Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Ass.
Here we go again.
Shit, here we go again.
This shit's real fucked up.
Her şey bitti diyor. Her şey. Her şey mahvoldu.
What you mean?
Ne demek istedin?
What, apart from your mother being dead?
Annenin ölmesi mi diyor.
Things are going real bad. Hey, let me show you running, man.
Çok işler çok kötü döndü diyor. Ay,
Tony's buried over there.
Tony buraya gömüldü.
Little devil over there. And big devil over there.
Küçük şeytan burada. Büyük şeytan burada.
Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Yani burada anladığımız kadarıyla her şey mahvolmuş yani burada anladığımız kadarıyla. Her şey bitmiş. Ve geliyoruz.
Ballers, drive by, incoming.
Ballaslar geliyor.
Oh, motherfucker, my car!
Arabamız patladı.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
Şimdi sokağa gitmemiz lazım diyor.
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Araba aldım. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
C J, watch your back round here, man.
Dikkat et kendine diyor.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Dikkatli olmamız lazım. Uzakta kaldı.
Oh! Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Something's gonna shit Siamese Simeon.
Move, bro.
Holy smoke!
Yani vurdular ha. Çok uzaktasın Sweet'ten diyor. Ha. Arka arkaya kaldı. Şu Ryder'ı mı? Ryder'ı gidiyoruz. Ryder'ı gidiyoruz. Evet, Sweet'ten Sweet arkada kaldı galiba. Sweet galiba. Niye Sweet arkada kaldı?
Assault battery!
Sweet olay bilmiyor herhalde.
Jay!
Hı hı.
Evet, evet.
Move it, C J, move it.
Yürü C J, yürü diyor. Yürü C J.
Keep up, C J. Shit, a Ballas car's onto us.
Ballas'a saldırıyor.
Split up. Keep up, motherfucker.
Evet, sürekli aldık. Fazla bir şey çıkmıyor yani. Araba bak diyor. Eski şuraya diyor.
You just a liability, C J.
I'm moving.
Why you bother coming back?
I'm in a hurry. Straight back into the game, right, dog?
Aa,
Was it this bad before you left?
Ne ya?
Man, East Coast got you all thinned out, home.
Şimdi Ryder'ın evi mi burası?
Ever lived out in Ventura? That is so.
Ryder kapatıyor. Ryder'ı takip ediyoruz. Ben Ryder'da oturuyorum. Ryder P P D zannettim Ryder'da. Ryder'da gidiyoruz.
I don't owe you
Bu Ryder'ın şişko adam. Şişko ismi bilmiyorum da. Ryder neredesin? Bilmiyorum mu?
That guy is so.
Tamam, tamam. Joystick değil mi? O I D değil mi? Neden birinci o?
These Santos bitches can't see me.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Onlara kim olduğumuzu gösterdik diyor.
So when you leaving, Carl?
Ne zaman ayrılacaksın Carl?
I ain't sure. Thought I might stay.
Emin değilim. Galiba kalacağım.
Things is fucked up.
Her şey mahvoldu.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Seni asla yere düşür düşürmem Carl diyor.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on.
Çok yoruldum.
I'm tired. I'll catch y'all later.
Ee, sonra görüşürüm diyor.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Dışarı çıkarız diyor falan bir şeyler söylüyor.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Bir de, bir de saçımızı beğenmedi Ryder herhalde.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Çok utandırıcı gözüküyor senin böyle görmek diyor. Evet, yani Ryder beğenmedi. Anlaşılan. Evde C J'nin evinde kaydedebilirsin diyor bu eve girerek. Checkpoint verdi. Araba, ara, araçları par-, park ederek kaydedebilirsin diyor. O işarete git diyor. Saygı güçlendirildi. Tamam.
Saygımız arttı. Şimdi şimdi şeye gidiyoruz herhalde. Bu yere mi gidiyoruz? Dosya gibi bir şey var burada. Smith'in kızı. Hı. Biraz oynamıştım ben oyunu da, özür dilerim artık oyunu oynadığımdan dolayı. Biraz oynadım yani.
Them white boys had me on crystal meth.
Tabi oynarken oynamak yapıyorum. Onun videosunu çekiyorum yani arkadaşlar. Evet, Ryder. Ryder'ın aracı. Telefon çalıyor.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Nasıl anlatayım?
Sweet. Hey, what's up?
Ne yapıyorsun?
Since you've been away, shit has changed around here.
Her şey değişti diyor burada.
Grove Street families ain't big no more.
Hepsi artık büyük değil diyor.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
Diyor. Evet, onlar büyüyor diyor.
Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yani kendine dikkat et diyor.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Senin diyor.
Don't mention.
Teşekkür ederim diyor. Bize başladı. Giriyoruz şimdi.
Hey, man, what you want?
Ne istiyorsun dostum?
Seeing my homie. What's up with you?
Dostum görmek ya. Sen ne yapıyorsun?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
Evet dostum, seni görmek güzel.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga.
Sarılmayacak mıyız diyor.
My bad. What's cracking with you?
Tabii ki dostum benim, benim de kanka dostum.
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man.
Bir tane pizza yeri yapacağız herhalde.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ve Ryder silahını aldı. Sigara silahını aldı.
Ah, yeah.
Hadi gidelim dostum dedi.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Şimdi buradan gideceğiz.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool near my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J.
Neyse diyor.
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Diyor.
You drive like a little bitch.
Bu arada. Şimdilik
Sit down, C J.
C J otur diyor. Oturayım kanka. Buraya oturamıyorum ama. Buraya.
What you want done to your melon?
Bence ne yapalım biliyor musun? Sakalım.
Nasıl olsun ya? Şu üç yüz elli dolar. Tam benlik saçı. Güzel bence. Alalım.
A Johnson boy through and through.
Evet. Şansım bu.
Nice to have you back, son.
Buraya gelmeni sevindim berber dedi. Bakalım Ryder ne diyecek?
You know something? I take it back.
Biliyor musun diyor.
Old Reece still got it cracking.
Hala
Man, what's this?
bu ne?
Shit look ridiculous.
Çok kötü gözüküyor diyor.
No respect for the hood.
Hiç.
All clean and shit.
Hiç sokağa saygı yok diyor yani.
You looking too skinny, C J.
Çok zayıf görünüyorsun C J.
Wanna get us something to eat.
Belki bir şeyler ye.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Sonra da kendi işime bakacağım diyor. Evet, burada eğer şeyler yemezsen enerjin gider diyor. Çok yersen ee, şişman olursun diyor. Checkpoint.
I'm too high for this shit. Move!
Şimdi aynen burada keyif, keyif bizi bekliyor. Biz de pizzacıya gidiyoruz. Bakalım, güzel hikaye güzele benziyor yani. Şuraya kadar gelip geçmiştim zaten. Evet. Bakalım. Burada pizzacı amca var. Pizzacı amca ne yapıyorsun? Eğleniyorum. Ama beğeniyorum. Beğeniyorsun arkadaşlar. Evet. Önemli yani.
Everything's well stacked, sir.
Yok, hiçbir şey almazsam ne oluyor? Hiçbir şey almayacağım. Bakalım. Yok. İlla bir şey almam lazım herhalde.
What? Oh, what would you like?
Ama param yetmiyor ki.
We're out of napkins.
sekiz dolarım kaldı ya. Çok param var. sekiz dolarla C J. İnan benim bu dedi, dedim bu kadar dolar var.
Give up the money. It's a raid.
Parayı ver diyor. Bu soygundur.
Ryder, not this again.
Ryder yine olmaz.
It ain't me, fool.
O ben değilim diyor.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Çok şey çok küçüksün diyor.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Öyle bir şeyler söylüyor.
Same old C J. Buster. Straight buster. Oh, shit.
Olamaz.
Run.
Run, ka- run diyor. Kaç diyor.
This pizza parlor's no pushover.
Kaç kaç kaç. Ne var ya? Kaçın ya?
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Bir yerde
Hop in, C J.
Bin C J. Bineceğim abi üstüne abi. Sonra kesin Aynen öyle yani.
Ve geldi.
Better drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti, too.
Şimdi Sweet'i gör diyor. O grafiti hakkında bir şeyler biliyor diyor.
Later, homie.
Sonra dostum. Sweet ve kazandı. Hemen şimdi
I am strapped.
Bakın yakışıklı olmuşum.
Money, same difference.
Yeah, yeah, yeah.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at, look at, look who's here.
Watch this, watch this. Ah,
It's
Arkadaşlar
bam!
Running Man. What, you think you back on the set?
sonraki bölüme
I told you that, bruh.
sonra sizinle oynayacağız.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
Birinci bölüm bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
We got